Yüzyıllardır aynı topraklarda çiftçilik yapan bir aileden geliyoruz. En iyi bildiğimiz iş çiftçilik. Buradaki varlığımızı sürdürmek, tarımda sürdürülebilirliği devam ettirmek için kendi arazimizde yetiştirdiğimiz ürünleri yeni bir markayla, bugünün şartlarına, bugünün gerçeklerine uygun üretim şekilleriyle üretebilmek için yola çıktık. Çiftçilik zaten çok eskiden beri yaptığımız iş ama bir marka adı altında ürün üretmek, bunu hem yetiştirmek hem ürün, son ürün haline getirmek bizim için yeni işti. Teofarm markası ile altı yıl önce kendi işimizi kurduk. Bulunduğumuz bölge Bereketli Hilal bölgesi. Dünyada ilk defa tarıma geçilen bölgenin ucunda Hatay'dayız. Kıtır kabak tatlısı bu bölgenin çok eskiden beri e, üretilen bir tatlısı. Bu kabak tatlısı bölgede çok tercih ediliyor ve değişik endemik bir e, kabaktır, beyaz bir kabaktır. Yapım yöntemleri de farklıdır. Kebet birçok insanın e, bilmediği aslında bir meyve. Bergamota benziyor ama bergamotun e, yabanisi veya farklı bir cinsi diyebiliriz biz buna. Bunun kabuğundan reçeller yapılır. Hatta aslında reçel demeyelim biz buna çünkü tatlı olarak bu bölgede çok yemek sonrası ikram edilen, kahveyle ikram edilen bir e, tatlıdır. Anadolu'nun gerçek çocukları dediğim bazı e, buğdaylar var ki şu anda tescilli belki iki yüz çeşit buğday var. Bu buğdaylardan bir tanesi de kara kılçık. Kara kılçık adı buğday başaklarının kılçık diye tabir ettiğimiz kısımlarının süt olum evresi bittikten sonra tam e, artık sararmaya başlayınca siyaha dönmesinden adını alıyor. E, bulgur yapımında, e, un yapımında, makarna yapımında çok güzel buğdaylar. E, nedir özelliği? İnsanlık kadar eski olan buğday, insanın sindirim sistemiyle son derece uyumlu bir buğday. Yani evrim sürecini aslında insanla beraber geçirmiş bir buğday. Ve bunun insan sağlığına ne kadar faydalı olduğunu da ortaya çıkartmak gerektiğini düşünüyorum. Anadolu Lezzetleri çok inandığımız bir proje. Kırsaldaki ürünleri, yetişen ürünleri alıp pazara götürmek, yani tüketiciyle buluşturmak çok önemli bir süreç ve zor bir süreç. Ve bunun özellikle izlenebilirlik tarafı, sosyal sorumluluk tarafı, işlerin nasıl aktığının kayıt altına alınması, bunları biz bu projeyle öğrenmiş olduk. Bugün eğer bir üretimin sürdürülebilirliğini istiyorsanız mutlaka pazara ulaşmalı. Pazara ulaşma, raf ömrüyle, kontrol edilebilirlik, izlenebilirlik gibi biraz daha bilimsel yöntemlerle ancak mümkün.
Bu bilimsel yöntemleri Anadolu lezzetleri içerisinde çok iyi izleyebildik, sürdürebildik. Ürünlerimizle Macrocenter'ı buluşturan üç neden dersek, bir defa gerçeklik, bölgenin önemi, Hatay bölgesindeyiz, bereketli Hilal bölgesinin ucundayız, endemik bitkilerimiz ve yaptığımız işe inanmamız, bölgede kalkınmayı, istihdamı arttıracak, ekonomik bir değer yaratacak bir rol modeli olmayı istiyoruz. Umarım Teofarm modeli bundan sonra farklı kırsallarda da uygulanabilecek, istihdam yaratacak, ekonomik bir değer yaratacak bir modele dönüşecektir. Bu bizim için bir hedef ama ulaşacağımızı düşünüyorum.